Derviş Ahmet. Eskiden dua ediyordun, şimdi dua etmiyorsun bu aralar. He?
Hocam unuttum.
Unutmayacaksın.
Açık, anahtar da üstünde.
Tamam gel. Unutmayacaksın. Bak biz bir ayımız kaldı. Atacaklar bizi sokağa. Ne olacak sonra? Ne oldu sonra? Senin bir kursun var. Şimdi kursun da olmayacak artık. Ne yapacağız şimdi? Ha? Dua etseydin Allah bu zamanda verirdi bize. Demek ki sağlam dua etmiyorsun. Değil mi? Biz güvendik Ahmet Derviş, Ahmet Derviş Ahmet. Geçen birine dua ettik seninle beraber, hatırlıyor musun? Abla Umre'ye gitti. Bize dua ediyor. Umre'de dua ediyor. Dua ettiniz bana, Allah bana umre nasip eylesin diye. Dua et, elini aç da dua et bakalım. Ya Rabbi en kısa zamanda bize medrese nasip eyle diye.
Ya Rabbi en kısa zamanda bize
Geniş medrese nasip eyle.
geniş medrese.
Az sesli oku da bu şu mübareklere de amin desin. Elini aç şöyle burnusu.
Geniş.
Ya Rabbi ne olur büyük Allah'ım kısa zamanda 3 gün içinde bize geniş medrese nasip eyle.
Ya Rabbi ne olur büyük Allah kısa zamanda 3 gün içinde bize Amin.
Geniş medrese ihsan eyle.
Amin.
Allah bize geniş medrese ver ya Rabbi.
Amin.
Hazine-i gaybinden ver ya Rabbi.
Amin.
Lütfü kereminle ver ya Rabbi.
Amin.
Kendi hazinende ver ya Rabbi.
Amin.
Hayırlıları bize vesile eyle ya Rabbi. Sevdiklerini bize vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi razı olduğun kulları vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Aslanlarını bize vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi çok zamanımız kalmadı, kurban oldum Allah'ım. Çok zamanımız kalmadı. Şurada bir ayımız kaldı. Yani bir hafta 10 gün içinde ayarlasak, sonra işte oraya taşınsak güzel olur. Ya Rabbi bize sen nasip eyle. Sen bize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen bu çocukları günahsız, günahsız yavruların hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bunların duası kabul eyle ya Rabbi. Amin inşallah. Amin inşallah. Rabbim en kısa zamanda nasip eylesin inşallah. Yani tabii arkadaşlar 13-14 yıldır buradayız biz. Böyle bir derdimiz yoktu. Malum işte zaman şartları değişti. İnsanlar da biraz paracı oldu. Parayı görünce bu bizim yaptığımız bu medreseyi işte boşaltın. Boşaltacağız Allah'ın izniyle. Boşaltacağız ama Allah da sizde razı olmayacak. Değil mi? Allah da sizde razı olmayacak belli yani.
Hocam Ahirette bile razı olmayacak. Çünkü
Dünyada razı olmasa ahirette de hiç razı olmaz.
Evet hoca niye sen böyle diyorsun diye.
Tabii. Sen niye hocayı üzdün diyecekler. Sen niye bu talebeleri üzdün diyecekler. Onlara siz niye 3 kuruş dünya şey için bu talebeleri sokağa attınız diyecek.
Hocam bir de sokağa atılır mı?
Ya değil mi? Kur'an sokağa atılır mı yani? Burada Kur'an okuyamazsınız denir mi de, değil mi?
Hı.
Her şeyin bir yolu yordamı vardır. Her şeyin bir adabı, terbiyesi var, edebi vardır.
Hocam,
Dersiniz ki kardeşim işte 2026 bir yıl bir zamanınız olsun dersin.
Hocam bunlar Kur'an okuyun dendi.
Heh.
Demek ki Kur'an da sevmiyorlar. Baksın.
Bilmiyorum şimdi, bilemem, bir şey diyemem. Kur'an sevmiyorlar diyemem ama maalesef Allah onlara da hidayet nasip eylesin. Ya Rabbim önce bize güzel yer nasip eylesin. O artık onlara Allah'ın işi, o ne yaparsa yapar. Allah onlara da hidayet nasip eylesin inşallah. Amin.